Merhabalar hepinize. Bugün yüzdeler üzerine dersimize hepiniz hoş geldiniz. Yüzde nedir? Bir sayı yüzdeye nasıl tamamlanır? Başımızın küçük de olsa belası olan bu ondalık ve yüzdeliklerin neler olduğu konusunu birlikte işleyeceğiz. En başta başlarsak, önceki sınıflarımızda aslında öğrendiğimiz birkaç bizim bilgi vardı. Bakalım o bilgileri hatırlıyor muyuz? Küçük bir geri adım atalım. Öncelikle neydi? Bu ifadede yukarıya biz pay, aşağısına payda diyorduk. Payda. Bunların iki şekilde okunuşu vardı. Kısa bir özet geçiyorum. Yukarıdan aşağıya doğru okursak bu bir bölü dört. Aşağıdan yukarıya doğru okursak dörtte bir diye okunuyordu. Hocam yüzdeler ne demek? Bizim aşağıdaki bu ifademiz dört olan sayımız yüz olduğu zaman bu yüzde oluyor. Yüzde bir, yüzde dört gibi oluyor. bir bölü dört için dedik ki aşağıdaki ifadenin yüz olması gerekiyor. Gelelim şimdi aşağıdaki ifadeyi yüz yapabilmek için iki tane teknik var. Aklımızda olması. Aslında burada bazı ba-, e, bazı rakamlar var. O bazı rakamlarla birlikte siz, e, bu rakamların genişletmesini hafızanızda oluşturabilirsiniz. İşte bunlar nelerdir? Şuradan yazalım neler olduğuna dair. Bakın iki, beş, karşımıza çıkanlar yirmi çıkabilir, dört çıkabilir, yirmi beş çıkabilir. Bu rakamların bazen sekiz çıkar nadir olsa da. Bu rakamların nasıl genişletildiğini bilmemiz lazım. Yüzdelik için yaparsak aslında iki ile elliyi, işte beş ile yirmiyi, yirmi ile beşi. Şimdi hocam bu beş ile beş ile yirmiyi nereden buluyoruz? Hocam işte iki ile elliyi nereden buluyoruz? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela yüz iki sayısıysa yüzü yüzü ikiye bölüyoruz. yüzü ikiye bölüyoruz ki buradan elli çıkar. Ne ile ikiyi çarparsak yüz eder. Anladınız mı? Mesela yirmi ile geldiğimiz zaman yirmi ile beşi çarpıyoruz. dört ile yirmi beşi çarpıyoruz. yirmi beş ile dördü çarpıyoruz. sekiz ile ilgili de sekiz binler basamağında olur genelde. Binler basamağında olduğu için yüz, binde birlerdir. Binde, o zaman da yüz yirmi beş ile çarpıp sekizi bu binde geliyor. Yoksa ya da on iki nokta beş, yani on iki tam yüzde, özür dilerim, on iki tam e, onda beş ile çarpıp yüz sayısına da ulaşabiliyoruz. Bakın burada bir bölü dört yüzde yirmi beşe nasıl çevrildi? bir bölü dört aşağıdaki ifade yirmi beş ile çarpıldı. Yukarıdaki ifade de yine payda yirmi beş ile çarpıldı ve yirmi beş bölü yüz oldu. Burada size küçük bir tane matematiğin her tarafında işinize yarayacak bir bilgi vereceğim. Bakın hocam yukarıyı çarpıyoruz ama aşağıyı neden çarpıyoruz? Bunu matematiği sizlere burada bilgi vererek, öğreterek, hafızanızda yerleştirerek gitmeliyiz. Ve nitekim üçüncü ve dördüncü sınıflarda biraz önce ders anlatırken onlara bu hafta okullarından bir bölü dört ekmek, iki bölü dört ekmek veya evde istedikleri zaman kesirleri bir bölü iki ekmek şeklinde biraz daha gerçek hayatımıza yerleştirdik. Sizde de bir bölü dört, yirmi beş bölü yüz, sıfır tam yüzde yirmi beş ifadelerinde işte yüzdeler nereden gelir? Bunlar üzerine hafızamızda nasıl kalır? Bu gibi noktalarda çalışma yapmak adına sizlere ara ara böyle küçük bilgiler vereceğim. Bakın şuradan anlatayım. Şimdi biraz daha geniş alanımız var mı? Geniş bir alanda anlatayım. Tahtayı açmayayım. Evet, şurası geniş bir alan. Hatta şöyle kaldı. Şimdi on eşittir on olsun. Bakın on eşittir on. on eşittir on olduğu zaman bu bir burada bir arada bir eşitliğimiz var. Bu eşitlik demek bunu bir terazi gibi düşünün. Pardon, terazi için birazcık birazcık e, düz olmadı. Şöyle diyelim. Şöyle bir terazi çizelim. Terazinin iki kefesi var. Daha öncelerde bunu da görmüş olabilirsiniz. Bu birazcık tuhaf bir terazi oldu ama kusura bakmayın. Şimdi burada on var, burada on var. Eşit seviyede iken bu eşitlik onu demek. O sağ taraftaki onu gidip ben beş ile çarparsam sol taraftaki onu çarpmadığım zaman bu terazinin ağırlığı bu tarafa ineceği için eşitlik bozulur. Yani ne olur? on eşittir beş çarpı ondan elli olur. Bu da buna eşit olmadığı için eşit değildir'e döner. Bu yüzden burayı beş ile çarpıyorsanız burayı da beş ile çarpmak zorundasınız. Yine burayı beş ile çarpmanın haricinde bazen öğrenciler şunu da karıştırır. İşte burayı siz ikiye bölerseniz karşıyı da ikiye bölmeniz gerekiyor.
Bunu nasıl problemler karşısında nasıl karşımıza geliyor? Ya da son olarak buraya örneğin yirmi eklediniz. Sol tarafa da yirmi eklemeniz gerekiyor. Öğrenciler bazen şurada kalıyor. Şurada sıkıntı yaşıyor. Sıkıntı yaşadıkları yer neresi? Bakın siz de artık yavaş yavaş e, bir sonraki dönemlerde e, cebirsel ifadelerle birlikte bunlarla çok karşılaşacaksınız. iki A eşittir on. iki A eşittir on dediğimiz zaman diyor ki öğrenci ya neyle neyi çarparsam on eder. Bu rakam büyüdüğü zaman tabii ki bunda daha da sıkıntı yaşıyoruz. İşte biz burada ne yapıyoruz? Buradaki ikiyi götürebilmek adına iki ile böldüğümüz zaman sağ taraftaki onu da iki ile bölmemiz gerekiyor. Neden? Bakın eşitlikteki kural neydi? Sağ tarafa ya da sol tarafa hangisine hangi işlemi yaparsanız diğer tarafa da onu yapmak zorundasınız. Bir tarafta yaptığınızı diğer tarafta da uygulamalısınız ki buradaki terazimiz, bakın terazimiz bozulmamalı. Bu küçük bir dipnot. Bunu ben neden dolayı anlattım? Biraz önce orada bir bölü dördün genişletilmesinde aşağıyı yirmi beş ile çarparken yüze tamamlamak adına yukarıyı da yirmi beş ile çarpmamız gerektiğini bilelim diye. Çünkü yukarıyı yirmi beş ile çarpmazsak bizim burada dengelerimiz bozulur, terazi bozulur, terazi gümler. Bazen öğrencilerimiz şunu da unutuyor. Bakın aklıma gelmişken söyleyeyim. Bazen öğrencilerimiz şunu da unutuyor. İşte genişletme noktasında nasıl diyelim? Ya bir bölü iki ile bir bölü üç birleştireceğiz. Burada rasyonel e, şey toplama işlemini anlatmayacağım ama paydayı da burayı üç ile çarptığı zaman sadece paydayı üç ile çarpıp bir bölü altı yazıp geçebiliyorlar. Bu gibi durumlarda da aşağıyı çarptığınız gibi yukarıyı da çarpmamız gerekiyor. Bunu da unutmayın. Yani bu bir bölü altı derseniz yanlış. Buradaki değerimiz hem payı hem paydayı çarpacağımız için üç bölü altı olur. Tamam. Yani aşağıdaki ifade üç ifadesi hem paydayı hem de payı genişletir. Bunu da unutmayalım. Bu da size küçük bir not olsun. Bu notları daha sonrasında karıştıran arkadaşlarımız için, yani daha sonrasında işlemlerle karıştırmamak adına aklımızın bir köşesinde bulunduralım. Bakın şimdi yazılı şekillerine geldik tekrar. En başın olduğu kısma geldik. En başın olduğu bölgede dedik ki bakın yüzdeler ile alakalı işte bir bölü dört için işte yirmi beş ile yirmi beş ile genişlettiğimizde yirmi beş bölü yüz olduğunu, yirmi beşe çarpıp yirmi beş olduğunu söyledik.
Devam ediyorum. Burada yirmi beş ile çarptığımızı söyledik. Bakın yirmi beş bölü yüz. yirmi beş bölü yüzün yazılışlarından bir tanesi sıfır tam yüzde yirmi beş ya da doğrudan şu şekilde yüzde yirmi beş şeklinde yazılır. Bunların hepsi birbirine eşit ifadelerdir. Evet, burada problemimiz olmadığını düşünüyorum ve devam ediyorum. Biraz önceki bakın genişletmeyi. Önce genişleteceğiz, sonra yüzdesini yazacağız, sonra da doğrudan ha, sıfır tam yüzde yirmi beş yapacağız, ardından da yüzde yirmi beş. Evet, gelelim. Şimdi biraz önce bahsetmiştik. Biraz önce bahsettiğimiz olaylar bakın nedir diye. Biraz önce bahsettiğimiz olaylar bir bölü beşi biz genişletmemiz gerekiyorsa, evet, chat kısmını buradan bir atalım. Şöyle bir sizlere küçük bir bir bölü beş için kaçla çarparız? Şu an yazım kısmını aktif ettim. E, mesaj kısmından yazabilirsiniz. beş on saniye sizlerin yazmasını bekliyorum. Evet, bir bölü beşi neyle çarparız? Evet, yirmi beş ile çarparız diyenler var. yirmi ile çarparız diyenler var. yüz ile çarparız diyenler var. Örneğin yirmi beş ile çarpalım. Şimdi yirmi beş ile çarpalım. Neredeyiz? Şöyle geldik. Evet, geldik. beş ile yirmi beş çarptık. Yani yirmi beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. iki kere beş kere iki on. iki de elde on iki. yüz yirmi beş. Burayı biz eğer yirmi beş ile çarparsak paydamız bizim yüz yirmi beş oluyor. Biz yüzde ile konuşabilmek için bizim paydamızın paydamızın yüz, yüzü geçmemesi lazım. Hatta paydamızın yüz olması lazım. Paydamız burada yüz oluşturmadığı için burada biz bunu yirmi beş ile çarpamayız. Bizim olayımız beşi yüz yapan ifadeyi bulmamız lazım. beş ile neyi çarparsak yüz eder? Biraz önce de söyledik ama beş ile neyi çarparsam yüz edere gideceğiz. beş ile biz yirmiyi çarparsak biz yüz sonucuna ulaşırız. Burada beş ile yirmiyi çarpıyoruz. bir ile de yirmiyi çarpıyoruz. Ne oldu? yirmi bölü yüz oldu. Devam ediyorum. yirmi bölü yüzden sonra sıfır tam. Burada ne olur? sıfır tam okursak, bakın biraz önce tersinden okuyorduk ya. Tersinden okursak yüzde yirmi demek, yüzde yirmi demek de sıfır tam yüzde yirmi. Bu şekilde yazıyoruz. En son yüzdelik olarak yazacak olursak da yüzdelik olarak geliyoruz. Yüzde yirmi olarak da buraya yazıyoruz.
Bir alt kısma geldik. Bir alt kısımda birazcık farklı bir soru tarzı var. Nasıl farklı bir soru tarzı var? İkinci verilmiş. İkinci verildiği için bizim sola ve sağa gitmemiz isteniyor. Burada nereden anlıyoruz? Burada anlamamız gereken olay da şu. Biz yüzde yetmiş beşin sadeleştirme işlemi yaptığımız zaman ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Mesela yetmiş beş ile yüzün aynı ortak çarpanlarını bulacak olursak yüz dört çarpı yirmi beş diyebiliriz. yetmiş beşe de üç çarpı yirmi beş diyebiliriz. O zaman ne olur? yirmi beş ile genişletildiğini gösteriyor. Buradan ne yaparız? Birinci bölmemin olduğu kısım üç bölü dört. Tabii bu üç bölü dörtler farklı da olabilir. Yani üç bölü dördün haricinde tabii hep denk olduğu için altı bölü sekiz de olabilirdi. Katları da olabilirdi. Yani bununla alakalı doğrudan yani sadece üç bölü dört diyemeyiz. Diğer ifadelerin tamamı da tutar ama bize sorularda en küçük ifade, yani en sade şekli şıklarda sorulduğu için burada siz üç bölü dördü baz alabilirsiniz. Burada en rahat bir şekilde çözebileceğiniz nokta en küçük sayının oluşturulmasıdır. Burada da üç bölü dört en küçük sayımız. Yine devam ediyoruz. Bir sonraki kısmında ne yapıyorduk? Bu yüzde, bakın tersten yukarıya doğru okuduğumuz zaman yazabiliyorduk zaten. Bu da neydi? sıfır tam yüzde yirmi beş. Evet, son fasla geldiğimiz zaman en son bölümde de ne yapıyorduk? Yüzdeli şeklini yazıyorduk. Yüzde, özür dilerim, sıfır tam yüzde yetmiş beşti. Özür dilerim, yetmiş beş bölü yüz olduğu için yetmiş beş bölü yüz dediysem bile yirmi beş yazmışım. En son bölümde de yüzde yetmiş beş diye karşımıza gelen alana yazıyoruz. Buradaki sonrasında YouTube'da seyrederken üçüncü bölümdeki sıfır tam yüzde kırk beş size ödev. Video seyrettiğiniz zaman sıfır tam yüzde kırk beşin nasıl olduğunu birinci pencerede, ikinci pencerede ve dördüncü pencerede nasıl olduğunu YouTube'da bakalım yorumların altına yazıyorsunuz. Kaç kişi oraya gidip o videonun altına yazmış. Bakayım ben orada tebriklerinizi iletmiş olayım. Muhtemelen bugün e, geceye kadar yüklemiş oluruz. Evet, sıkıntı yok. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz. Ama bakalım kaç kişi yapabiliyor. Evet, dördüncü kısma geldik. Dördüncü soru. Dördüncü soruya geldik.
Şimdi yüzde seksen olduğuna göre şimdi şuraya terse doğru gidersek sıfır tam yüzde seksen. Okunuşa göre gelirsek yüzde seksen olduğu için bizim payımız ne? Özür dilerim. Paydamız yüz. Payımız ne? seksen olduğu için payımız da seksen. Sadeleştirerek gittiğimiz zaman isterseniz ilk başta sıfırları atın. sekiz bölü on. sekiz bölü onu tekrar sadeleştirecek olursak tekrar ikiye bölersek de yukarısı dört, payımız dört, paydamız beş. Yani dört bölü beş. beşte dört ifadesi. beşte dördü genişlettiğiniz zaman seksen bölü yüz, yüzde seksen, sıfır tam yüzde seksen, doğrudan yüzde seksen şeklinde ifadeler birbirine eşit olmuş olur. Buraya kadar bir problemimiz var mı diye küçük bir on saniyelik mola. on saniyede bir chat ekranından bakalım. Hemen chat'i açayım. Problemin olup olmadığına. Problem varsa var, yoksa yok şeklinde. Aslında size basit gelen basit gelen konular şu anda başlangıç için ama sistem içerisinde hem siz aktif olarak görün hem de bununla alakalı eksikleriniz olmasın diye kesirler ile alakalı küçük işlemler anlatmak istedim. O zaman birkaç tane pratik yapıyoruz. Bu pratiklerle bakalım e, ne kadar aklımızda kalmış. Şimdi yukarıdakiler gibi örneklerden birazcık daha farklılarını sadeleştirip gidebileceklerimizi yazalım. Bazen sorularda karşımıza şöyle geliyor. İşte hocam bir bölü iki basit aslında, işte elli ile çarparak yüzdeliğini yazıyoruz. Yukarıyı da elli ile çarparak yüzdeliğini yazıyoruz ama soru bize şöyle geliyor hocam. üç bölü altı diyor. Hocam soru bize dört bölü sekiz diye geliyor. Hocam soru bize yedi bölü on dört diye geliyor. Bu tarz gelmeler olduğu zaman ne yapıyoruz? Hemen yüzdeliğini bulacağımız zaman hemen sadeleştiriyoruz. üç ile sadeleştirdik bir, iki ile üç ile sadeleştirdik altıyı iki, bir bölü iki. Sadeleştirmelerde her iki tarafı da sadeleştiriyoruz. Aman dikkat. Bazı öğrencilerim bu noktada <laughs> şöyle yapıyor. Ya diyor iki ile sadeleştireyim diyor. Burayı sadeleştiriyor. Altta sekiz kalıyor. iki bölü sekiz diyor. Yok. sekizi de sadeleştiriyorsunuz. iki bölü dört kalıyor. Bir daha sadeleştirdiniz. bir bölü iki. Bazen şurada sorular geliyor. Geçmişteki tecrübelerimden öğrencilerim şunu da sorabiliyor. Hocam dört bölü sekiz. Biz bunu dört ile dört sadeleştirdiğini göremedik. Mesela dört ile sadeleştirdiğini görünce doğrudan bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Ama hocam diyor dört ile sekiz, öğretmenim diyelim. dört ile sekizde öncelikle iki ile sadeleştirdim.
dört, iki oldu. sekizi sadeleştirdim, dört oldu. İkinci defa sadeleştirebilir miyiz öğretmenim diyor. Tabii ki de sadeleştirdiğiniz, sadeleştirilebildiği sürece, bakın sadeleştirme derken hem pay hem payda sadeleştirilecek. Sadeleştirildiği zaman buradan da bir bölü iki cevabı çıkıyor. Yine yedi bölü on dörtte de yediye bölüyoruz her iki tarafı da bir bölü iki. Bunları daha sonrasında bir bölü iki olduktan sonra pay ve paydaları elli ile öyle çarpıyoruz. Evet, burada da bu şekilde bir not vermiş olalım. Yani bazen sadece bir bölü iki, bir bölü beş gibi gelmeyip küçük küçük sizlerden sadeleştirmesini isteyerek sadeleştirdikten sonra yüzdelikler olduğunu sorabilir. Başka neler var? Birkaç tane örnek yazalım. Mesela bir bölü dört diye sormaz. bir bölü dördün yerine üç bölü on iki. üç bölü on ikiden başka yine biraz daha genişletecek olursak beş bölü yirmi. beş bölü yirmi olduğu zaman beş ile çarpabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok ama yine e, dört bölü on altı. Bu sayıların hepsi birbirine eşittir. Eşit olduğu için e, biz yine burada yüzdelik olarak sayıları çevirecek olursak birinci sayıyı normalde yirmi beş ile bir bölü dördü yirmi beş ile çarpıp ikinci payı da yirmi beş ile çarptığımızda doğrudan yirmi beş bölü yüz olduğunu görebiliyoruz. Ancak bu sayı üç bölü on iki olduğu zaman öncelikle hemen bir sadeleştiriyoruz. Her ikisinde üçe bölünüyor. üçe böldük. bir kaldı. Paydayı üçe böldük. dört kaldı. bir bölü dört yine bakın yine bir bölü dördü yirmi beş ile çarpıyorsunuz. yirmi beş bölü yüz. beş bölü yirmi dörde böldük. Yine bir bölü bir bölü dört oldu. dört bölü on altıyı dörde böldük. Özür dilerim, dörde değil. Şurayı beşe böldük. bir bölü dört. beşe beşe böldük bir. yirmi beşe böldük dört. Kusura bakmayın. İkinci tarafta da dört bölü on altıda da dörde böldük bir bölü dört. Yan taraftaki bir bölü dört bölü on altıyı görmesem ekrana ve e, grafik tablete bakacağım derken e, neredeyse asrın hatasında e, öğrencilerim seyrederken gülerlerdi ama. Eminim. Yani beş bölü yirmiyi dört ile sadeleştirip <laughs> bir bölü dört bulduk <laughs> olabilir. dört ile sadeleştirip bulmak bazen bizler de bulabiliyoruz. O yüzden yapamadığınız zamandayken de üzülmeyin. Bazen küçük hatalar bizler de yapabiliyoruz. Hemen hatalarımızı düzelteceğiz. Yine bazen bir karmaşıklardan şöyle gelebiliyor. Yani bir bölü dördün haricinde biraz daha aklımızda kalsın diye iki bölü beş geldi. iki bölü beş olduğu zaman ne olacak? Aşağıyı yirmi ile çarpıyorsak yukarıyı da yirmi ile çarpıyoruz. Buradan kırk bölü yüz çıkıyor. Yine iki bölü beşin eş değerlerinden yazacak olursak iki bölü beş için örneğin altı bölü on beş. Yine devam edecek olursak dört ile çarptık, beş ile çarpalım. on bölü yirmi beş, yedi ile çarptık, işte on dört bölü otuz beş gibi buradaki tüm ifadeler yine diğerlerinde olduğu gibi sadeleştirerek örneğin burayı sadeleştirdiniz üç ile iki bölü beş kaldı. Yine bunların hepsi kırk bölü yüzdür. Sadeleştirmeleri yapabilirsiniz. beş ile sadeleştirdiniz yine iki bölü beş. yedi ile sadeleştirdiniz iki bölü beş şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Son olarak birkaç tane ödev verip bugünün dersini kısa bir başlangıcıyla bitirmiş oluyoruz. Yine ödevler bölümünde şu sayıların sizlerden yapmanızı istiyorum, genişletmenizi. Ne bulalım? on iki bölü otuz olsun. on iki bölü otuz yapmış olalım. on iki bölü otuz ödev. Ardından yirmi bir bölü yirmi dört ödev. Yine yirmi bir bölü yirmi dörtten sonra evet Lenovo, Yusuf, Buğra. Evet bu e, şu anda da on iki bölü otuz ile yirmi bir bölü yirmi dört sizlere ödev. E, bunları da e, yayının altında cevaplamanızı istiyorum arkadaşlar. Tamam. Orada sizleri bekliyor olacağım.